Hayırlı işler kayınço.
Oo Celo gel. Hoş geldin.
Şu belediyeye gidelim mi beraber hemen?
Celo bir şey değişmeyecek ki.
Niye değişmesin ya? E, elimizde belgelerimiz var, izin belgeleri. E gider gösteririz, gerekirse başkana çıkarız ya.
Celo o da emir kulu biliyorsun. Asaf Avcı var işin içinde.
Ya biliyorum bilmesine de. Bu paraları nasıl ödeyeceğiz onu bilmiyorum işte.
Ben bir çay koyayım sana.
Yok yok istemez, gel buraya gel. Dur boş ver çay şimdi.
Celo. Hı. Bak benim biraz üç beş birikmişim var. İkimize yetmez ama senin dükkanı kurtarırız. Oğlum bir dinle ya.
Tamam oğlum anladım ya. Benimki dükkanda, seninki değil mi?
Ya benim dışarıda masam olmasa da işliyor burası. Seninkiyle aynı mı benim dükkan?
Ya Emin velev ki dediğini yaptık tamam. E diğer insanlar ne olacak?
Vallahi hiç bilmiyorum ne olacak. Asaf Avcı'dan bahsettin mi sen bizimkilere?
Yok ya ben kimseye bir şey söylemedim. Bir tek Perihan biliyor işte, biliyorsun buradaydım. Sen de kimseye bahsetme bence.
Yok söylemem.
En azından şimdilik.
Celo ben çay koyuyorum.
İyi koy bari, rahat durmayacağız.
Ay gene çok sıcak hava çok.
Size kahve yapıyorum Saadet babaanneciğim.
Ay teşekkür ederim yavrum. Ben de bahçeden domatesleri topladım.
Ben yıkarım onları.
Ah Yavrum ellerine sağlık. Ee, Sevda sen ne zaman dönmeyi düşünüyorsun kızım?
Ha, bilmem ki. Abim de hala yani...
Tek sebep gerçekten o mu?
Başka ne olacak Saadet babaanne?
Demir.
Yani biraz da o var tabii.
Ah ah Ömer'i damat olarak alamadık ama inşallah seni gelin olarak alırız.
Saadet babaanne.
Hah, söyle yavrum.
Ben Demir'e çok aşığım.
Ay ben sana kıyamam.
Yani o ne düşünür bilmiyorum ama.
Ne düşünürse düşünsün evladım. Sen düşündüreceksin. Şöyle biraz işve, biraz cilve, naz. Erkek değil mi? Aklı kayıverir.
Kayar mı gerçekten?
Kayar kayar. Sen elinden geleni yap. Nazını yap, cilveni yap. Gerisi çorap söküğü gibi gelir.
Tamam.
Ay. Ellerine sağlık yavrum.
Afiyet olsun.
İnşallah tez zamanda gelinlik kahvelerini içeriz.
İnşallah.
Hadi gel.
Tamam, geldim.
Sağ ol.
Masalar da gitti. Ne yapsak? İçeridekileri mi çıkarsak?
Nasıl gitti ya masalar?
Şey Demir sakin ol dur ya. Ya dün zabıta geldi. Mahalledeki bütün masaları toplayıp gitti.
Hey Allah'ım ya.
Üstüne bir de ceza kestiler.
Ya enişte kaç kişisiniz ya? Beş tane masa yani sahip olsaydınız.
Olamadık işte Demir. Ne yapalım işte? Devletin memuru neticesinde.
İyi de yani bütün esnafın masalarını mı topladılar? Yani Emin abinin dükkan falan.
Hepsini, hepsini.
Ama iyi ki bir şey yapmamışsınız. Daha kötüsü olabilir.
Evet Yasemin doğru söylüyor da bu ceza işi de zamansız oldu.
Ulan tam işler yoluna girecek diyoruz. Bir an lak diye taklaya geliyoruz ya. Ya bir şey, biri şikayet etmiş olmasın bizi?
Kim şikayet edecek ki bizi abi?
Kim niye bizi şikayet etsin? Kim uğraşır bizimle?
Yani.
Bence hepimiz çalışalım. Yani bizi yıldıramayacaklarını anlasınlar.
Kim yıldırmaya çalışsın kızım bizi? Ne yıldırması?
Yani devletin memurundan bahsediyor. Sonuçta kim bizi niye yıldırmak istesin ki?
Evet, eniştem doğru söylüyor. Yani ben ondan bahsediyorum. Yani şimdi masalar alındığına göre çalışalım, para kazanalım ve geri alalım masalarımızı.
Aa, sana ne oluyor Ayşo? Sen otur oturduğun yerde. Hani iş bulunması, çalışılması gerekiyorsa biz bulur çalışırız, merak etme sen.
Abla ben neden duruyorum?
Çünkü okuyorsun Ayşo.
Bana düşmez ama.
Ha.
Hepimiz bir koldan çalışsak daha iyi değil mi?
Yasemin haklı. Biz de bir şeyler yapalım hayatım.
Aa, yapalım tabii hayatım.
Sebep?
Borç harç.
E tamam da size ne bundan ki?
Sonuçta ailevi bir mesele bu.
Yani.
Tamam canım, ailevi bir mesele ama sonuçta aynı çatı altında yaşıyoruz. Yani kiramızı zamanında ödesek, faturalara destek olsak fena mı olur?
Hı.
Yani çok iyi olur Ateş ama nasıl? Yani biz bu Behlül'le Bihter'in keyfini beklersek oho.
Ben bir yarış soruşturacağım.
Saçmalama.
Saçmalama.
Yani ailevi mesele diyorum. Karışmasanıza siz.
Ayşen haklı. Hadi Ateş yürü biz gidelim. İnternetten bir sürü siparişim var benim.
Kız buldum. Aa! Ne vuruyorsun be? Etin de sertmiş böyle, elim acıdı. Aa! Şey buldum. Ah yapamıyorum. Şey yapalım. Biz de internetten satış yapalım ha? Olmaz mı?
İnternet mi?
Satış mı?
Siz mi?
Mümkün değil. Yani kolay değil.
Niye kolay olmasın ki? Tıklıyorsun, satıyorsun, tıklıyorsun, alıyorsun, tıkladıkça kazanıyorsun.
İşte bu şıpım ya. Bak kocişime.
Ne satacağız?
Ne satacağız? Ayşe'nin kıyafetlerini.
Benim?
Benim sarmalar.
Benim?
Demir'in mantı var.
Benim?
Senin yumurtalar var organik.
Ne?
E, tavuklar eğer yumurtlarsa <laughs> aşkım onlardan bahsediyorum.
<laughs> Tamam. Tamam.
E benim de kekimi satın bari.
Yani çok tercih edileceğini sanmıyorum ama deneriz beyaz o. Ha?
Benim satacak bir şeyim yok. Müsaadenizle.
Peki tamam, şahane plan.
Bana müsaade.
Değil mi?
Evet. Sermayeyi nereden bulacağız biz?
Ha.
Ya şimdi benim dükkanda mantı falan var da hazırda şimdi ne kadarına yine yetecek o yani onun koca sermayesini şeyini.
İnternet sitesi için de paraya ihtiyaç var.
Hmm.
Ya sen kumaşları bir de sana lazım.
Okuldan bulurum onu.
Şimdi şuraya gir.
E girdik işte.
Kullanıcı adı.
Ha.
Aşk bohçası.
O ne böyle?
Malzemelerin aşkla yapıldığı ve içine konulduğu bohçanın adı.
Aa, sen anlıyorsun bu işlerden aşıpayım valla. Şş, yoksa sen gizli gizli sosyal medyada falan mı takılıyorsun?
Aşk olsun balım, bekler misin benden öyle bir şey?
Şu gözlerini var ya böyle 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 oyarım. Böyle böyle oyarım.
Hadi aman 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 ya, işim var benim.
Tamam okey kızma, ne yapacağız şimdi?
Şimdi de pe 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 pes dört gir.
Ha?
Password ne ya? Password ne? Sanki Türkçeyi çok iyi becerdin, İngilizce geliyorsun. Password. Şifre desene şuna.
Şifre ya, şifre.
Ne, tamam hadi ne giriyoruz?
Girdim şüpheyle.
E ama şüphem yani adama söylüyorsun. Türkçe konuşmuyorsun diye sen gidip İngilizce şifre koyuyorsun. Olur mu öyle şey?
Balım bu İngilizce değil ki. Şu Ayıp'ın şupu, Süheyla'nın eylası. Şüpheyla.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Senin bu romantik serseri hallerin var ya bak beni sinir ediyor ha.
Hop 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 hoppala ya.
Hey neyse evet.
Hoplama, anlat.
Tamam bu kadar.
Ee, şimdi satışımızı biz nerede yapacağız?
Halan alacaksınız.
Alalım.
Ha, tamam.
Pa pa parayla.
E ya bu sistem bizi yanlış anladığım bir nokta var bence. Çünkü biz para harcamak istemiyoruz ki para kazanmak istiyoruz.
Para kazanmak için açacaksın keseyi. Satışlar arttıkça da döneceksin köşeyi.
Hey!
O zaman şimdi dönelim köşeyi. Hadi aç bir tane.
Dönelim dönelim de azıcık para olaydı.
Hı. Hı.
Ya gerçek aşksan?